Avcılar, İstanbul'un Avrupa yakasında yer alan ve Marmara Denizi'ne kıyısı olan bir ilçedir. Tarihin Neolitik döneme kadar uzanan bu bölge, Osmanlı döneminde tarım ve balıkçılıkla öne çıkmıştır. Beş karayolu, metrobüs hattı ve deniz ulaşımı ile İstanbul'un diğer bölgelerine kolayca ulaşılabilir. Marmaray hattının ilçeye uzatılması planlanmaktadır. İstanbul Üniversitesi Avcılar Kampüsü, ilçenin önemli eğitim kurumlarından biridir. Ayrıca, sahil boyunca uzanan parklar ve rekreasyon alanları ile sosyal yaşam oldukça aktiftir. Sahil Parkı, Avcılar Atatürk Evi ve gibi yerler, hem yerli halk hem de ziyaretçiler için popüler mekanlardır. Üçüncü katta bulunan dairemiz çift cephelidir. Oldukça geniş olan dairemiz kentsel dönüşüm sonrası da değerine değer katacaktır. Hemen yanı başında kapalı otopark yapılmaktadır. Metrobüse, üniversiteye, hastaneye yürüyüş mesafesindedir.